Evet, merhaba arkadaşlar. Ee, bir önceki videoda Kafa Topu iki oynamıştık Efe ile beraber. Arkadaşlar bugün e, bir lig turnuvasına girmem istendi. E, bu etkinlikte hani turnuva oluyor ya, elemeli. Şansımızı deneyelim. Ben de bugün bu turnuvayı oynamayı düşünüyorum. Sizlerle birlikte bakalım heyecanlı olacak mı? İnşallah elenmeden finale kadar arkadaşlar hep beraber gideriz. Sobe elli üç, ben Enes, yani dayı oyundayın, oyundanın dayısı oluyorum. Efe yok bugün yanımda. Efe'yi maalesef Ankara'ya uğurladık. Bugün yalnızım arkadaşlar. Bu heyecana sizinle beraber ortak olacağım. İnşallah siz de benim heyecanıma ortak olursunuz. Evet, kırk beş seviyeli bir arkadaş geldi. Kırmızı sakallı. Ulan seni ben, hadi bakalım. Bol şans dostum. Sobe elli üç Icardi ile ilk vuruşunu başlıyor. Bombayı kullandı. Muslera geç kaleye, Muslera. Icardi, Oliveira, Mertens, gol gol gol, yılan Mertens. Turnuvanın birinci maçında öne geçmiştik ama hemen golü yedik. Şimdi o çok kötü oldu. Rakip öne geçti iki bir. Şimdi Icardi, Mertens, gene Mertens ikiledi. Bugün Mertens'in performansı güzel. Hat-trick yapabilir arkadaşlar. Evet, atakta şu anda rakip kırmızı sakallı var. Galatasaray oyuncuları çok heyecanlı. O alttan vursaydım golü atardım ya. Hadi Icardi, hadi. Sen büyüksen biz de daha büyüğüz dostum. Ah be, dayanamadık daha fazla. Oo, bir gör. Evet arkadaşlar, üst üste joker kullanarak öne geçti. Ama bence bu arkadaş o bir tane daha kullandı. Bu ne ya? İlk maçta elenmesek iyiydi arkadaşlar. Heyecanımız yarıda kalacak. Ama daha kırk saniye var. Defans yapıyor çok. Hadi Icardi, işte bu beş dört. Mükemmel oynuyoruz. beş beş oldu. Evet, bizi kimse yenemez. İlk maçta elenmek istemiyoruz. Şimdi altı beş. Var mı ulan bizden daha iyisi? Hadi arkadaşlar, hadi Galatasaray, hadi Icardi. Gol! Gol, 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 gol. Al sana bir tane daha. Bunu da asma tavan yaptık. Çarşıya yolladık. Hadi bakalım Alolon Wings, Wing Pix. Hadi bakalım, seni de çarşı yaptık. İlk başta çok güzel başladı rakibimiz ama arkadaşlar biz hemen toparladık ve rakibimizi maçtan düşürdük şu anda. sekiz saniye kaldı.
Yani maç bitmek üzere. Bir gol daha atıyoruz arkadaşlar. Sıradaki arkadaşla kapışacağız. İnşallah biraz keko virüsü olur. Çok zor gelince hiç affetmiyorlar arkadaşlar. Bu oyunda karakteri çok güçlü olup da elediğim insan var. Karakteri böyle dandik yani diyorsun ki ulan şuna bak bu mu beni yenecek falan ama adam öyle bir oynuyor ki yani bilmiyorum sanki oyunu kendi yapmış yani. Oyunun sahibi o. İnanılmaz oynuyorlar. X S J Ral Dvan Dvon diye birisi arkadaşlar. Şu anda çeyrek finaldeyiz. Bu arkadaşımızla karşılaşacağız. Oo, bu ne du? Mavi bir şey. Mavi ejderha. Şimdi bu mavi ejderhayı edeceğim. Kırmızı ejderha arkadaşlar. Görün onu şimdi. İzleyin bak. Hep öyle diyorum sonra yeniliyorum ha. Bakayım. Hop. Icardi kale vuruşu. Rashica çek ortayı. Sacha Boey geldi. Bir kafa gol olmadı. Ben buna bol şans dedim mi hatırlamıyorum ama neyse. Bir gol atalım Deruka. Şimdi Icardi Mertens'ten paslaşarak Rakika makika derken uy la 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 az daha yedik golü. İnternette biraz hafif ya bir şey var. Bağlantıda biraz problemler var galiba. Şimdi Rashica alttan denedi olmadı. Mertens, yılan Mertens indiriyor. Gol, kendi kalesine attı. Rakip daha fazla dayanamadı ve kendi kalesine atıyor. Bir baskı yapalım derken alttan golü yedik. Şimdi Icardi, Mertens, Sacha Boey son anda kurtardı bizi. Icardi çift oyuncu kullanıyor rakip. Evet, o da baskı yapmıyor fazla. Biraz tedarikli oynuyor. Çok joker kullanıyor. Ve gol yiyor. İşte bu kadar. Galatasaray'da Sacha Boey dönen topu vuruyor. Oliveira ve üç bir. İnanılmaz öne geçtik. Turnuvada çeyrek finalde. Arkadaşlar heyecan tam hızla devam ediyor ve rakibimizi asma tavan yaptık. Asfalta yapıştırdık arkadaşlar. İşte görüyorsunuz. Kaçıyor bu da sıradaki. Evet arkadaşlar, yarı, yarı finale geldik. Bakalım inşallah yarı finalde rakibimiz kim olacak? Daha belli değil. altı saniye, beş, dört. Yarı finale yükseldik. Rakibimizi bekliyoruz. Arkadaşlar final bize görünecek mi? Bu finalde sizlerle beraber şampiyon olmak ve bu heyecanı sizle paylaşmak istiyorum. Evet, yeni rakibimiz Maya doksan bir. Oo, ben bu Maya'la bir un ede un kavururum ha, böyle bir ekmek ederim. Güzel ekmek ederim ha arkadaşlar. Maya doksan bir, Sobe elli üç, Galatasaraylı Icardi, Mertens, Oliveira. Geçen maçta arkadaşlar gol atan savunma oyuncumuz Dubois da bugün ilk on birde.
Evet, rakip denk. Bol şans diledik ve Icardi ile başlıyoruz. İlk. Oo, bu nasıl bir ataktı ya. Biz vurduk, direkten döndü ama kontra ataktan gol yedik. Şimdi Sacha Boey, Oliveira. Rakip güzel. Rakip güzel, kaliteli. Savunmacı. Anam, bir gol daha yedik. İnanılmaz. Yarı finalde eleneceğiz galiba. Bir alttan vuruyor, bir üstten vuruyor. Şaşırtıyor beni ya. Hadi Icardi, hadi Icardi, gel vur şuna, gel vur şuna. Oliveira. Eyvah, eyvah, eyvah. Dağıldık arkadaşlar. Dağıldık. Çok kötü dağıldık. Çok kötü dağıldık. Rakip bizi tuz buz etti. Baskı yapamıyoruz. Baskı yaptık mı gol yiyoruz arkadaşlar. Şimdi bir tane attık. Bakalım devamını getirebilecek miyiz derken adam, internette de biraz kasılmalar var. Şu son atağı zor kurtardım diyebilirim. Evet. Joker kullanmıyor arkadaş. Kullansa bana yer açılacak ve gol. Gol üç iki. üç iki üç üç. İnanılmaz. Icardi tek başına koştu, vurdu ve golü attı arkadaşlar. Şimdi Mertens, Oliveira, Dubois derken Sacha Boey. Hadi oğlum Abdülkadir kafayı vurdu ve gol olmadı. Olmadı. Direkten döndü arkadaşlar. İnanılmaz, yarı finaldeyiz. Gol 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 mükemmel oldu. dört üç. üç sıfır dört üç yaptık arkadaşlar. İnanamıyorum. Yani elendim diye kesin burada elendim demiştim. Çünkü arkadaş üç sıfır öne geçti ve hiç savunmadan çıkmadı. Bana hiç fırsat vermedi yani. Ama şanslı bir şekilde finale geldim. Ve çok kolay bir şekilde onu da atlattık. Şimdi diğer arkadaşı bekliyoruz. Galiba o maç çok rekabetli geçiyor. Bakın daha yirmi birinci dakika saniyeleri var. Evet arkadaşlar, biz Alo Nafax neyse onu eledik. X S Geraldo'yu eledik. Maya doksan bir ekmeğe yani una kattık, ekmek yaptık biliyorsunuz. üç sıfır bizi yeniyordu arkadaş. dört üç yaptık, yani büyük bir başarı. Şu anda finaldeyiz. Yani inşallah bir aksilik olmazsa bu finali alacağız arkadaşlar. Şuradan enerji kullanalım. Bu adamdan başkasından zaten finale gidemeyiz yani. Rakip bekleniyor. Finale gelen adam Aldat üç R R Y bir diye bir arkadaşımız finale geldi. Ve final maçı başlıyor arkadaşlar. Finale kadar gelmekten gerçekten kendimden gurur duyuyorum arkadaşlar. Sizin de bana verdiğiniz desteği düşünüyorum. Şu anda arkamda bağırıyorsunuz. Hadi Enes abi, hadi Sobe, hadi hadi diye. Arkadaşlar valla o kırk sekiz numara güzel. Birlik burada ittifakında güzel bir arkadaş karşı karşıya geldik. Hadi bakalım. Bol şans.
Icardi, Galatasaray şimdi atakta, bakalım. Evet, şaşırtmalar başladı. Icardi vurdu, gol olmadı. Son anda joker kullandı arkadaşımız. Finalde mükemmel bir kapışma var şu anda. Biz de bir joker kullanalım. Gol gelmedi, gelmedi, gelmedi. Gelmedi, mükemmel. İkimiz de çok güzel oynuyoruz. Şu anda Mertens, Icardi, Rakica, şimdi Oliveira Sacha Boey'i ileri doğru gönderiyor. Icardi vurdu, olmadı. Yılan Mertens, yapma bunu be. Vuramadım topa. Vuramadım ve golü yedim. Ben atmam gerekiyordu ama ben yedim maalesef. Top nerede? Evet, top nerede bilmiyorum şu anda. Hiç göremedim topu. Evet arkadaşlar, iki sıfır mağlubüz maalesef. Oo, üç sıfır oldu. Finalde dağıldık arkadaşlar. Ama toparlanacağız inşallah. Icardi geliyor. Rashica. Hadi oğlum Mertens, Sacha Boey. Yapın oğlum bir şeyler. Gol geldi. Gol geldi mi? üç bir. üç bir oldu. Hadi ileri gönder. Mertens neredesin? Neredesin Nilsson? Abdülkadir. Hadi Icardi. Icardi vurdu, olmadı. Icardi üç iki. Finalde üç iki. üç iki. Anana be, gitti be. Tutamadım topu. Şimdi ooo, çok fena dağıldık arkadaşlar. Gol oldu beş üç. Hadi, hadi Cimbom, hadi bastırın çocuklar. Bastırın çocuklar, bastırın ve gol ve gol ve gol beş dört. Adam da savunmadan çıkmadı arkadaş. Hadi. Hadi bir şans daha. Gol beş beş, inanılmaz. Icardi sahnede. Sahnedeyiz, altı beş finaldeyiz arkadaşlar. Süper gidiyoruz. Süper gidiyoruz. altı altı oldu. İnanılmaz. Maçı zor çevirdik. Hadi. Aa, çok kötü dağıldık arkadaşlar bu sefer. Bu sefer çok kötü dağıldık. Finalde yetişemedik. yedi yedi. Yine pes etmek yok. Galatasaray adına pes etmek yok arkadaşlar. Ya Hero ya Mero. Gol! Gol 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 Galatasaray'da. Gene Icardi sahnede arkadaşlar. doksanıncı saniyede son dakikada vuruyor, yükseliyor inanılmaz bir derecede. Havaya zıplıyor ve Icardi kafayı vuruyor arkadaşlar. Galatasaray şampiyon. Şampiyon Sacha Boey, işte şampiyonsun sen. Sen şampiyonsun yazıyor burada. İşte turnuvanın sandığını, ödülünü arkadaşlar beraber açıyoruz. İnanılmazız. Yani bu turnuvada çok direklerden döndük arkadaşlar. Direklerden döndük. üç sıfırlardan mağlup olduk. üç sıfırdan döndük. beş ikiden döndük. Yani her maç çok heyecanlıydı. Ben yani bazı yerlerde hiç konuşamadım bile, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani konuşamadım. Yani söyleyecek <laughs> bir şey bulamadım yani. Çünkü hep kaybedeceğim diye düşündüm ama ödüller de güzel. E, e, otuz tane elmas, bir tane karakter paketi efsanevi, kırk beş binde altın verdi. Efsanevi paketten neler çıkıyor bakalım, yeni bir şey var mı? Şu anda savaşçı kadını açmaya çalışıyorum.
Daha yani oyunun orta, ortalarında gibi bir şeyiz arkadaşlar. Yani inanılmaz arkadaşlar. Bu turnuvayı kazanmam gerçekten şu ilk maç tamam. İlk maç kekoydu. Yalan yok yani. Onu bir rahat geçtik. Ama o da bir üç sıfır üç sıfır öndeydi yani. Öyle hatırlıyorum. Öyle bir şeydi. Önde o başlamıştı. Onu öyle on bir tane atıp gönderdik. İkinci maçta arkadaşlar arkadaşımız fazla dayanamadı bizim. Karşımızda duramadı yani. Baktı ki bu oynuyor. Kaçtı gitti. Üçüncü maçta maya, ekmeğe kattığımız, hani ekmek yapmak için una kattığımız maya var ya. Ulan bu neydi be? üç sıfır başladı dedik. Aha bizi dedik yarı finalde dedik attı çöpe adam. Buna neyse bir başladık tabii Icardi ile Mertens'e verdik ayarı. Fatih Terim nasıl hani böyle gaz veriyor ya. Neyse öyle bir ayar verdik onlara. Bunlar bir çak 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 ikinci yarıda arkadaşlar dört tane birden. Son dakikada onu da asma tavan yaptırdık, yapıştırdık duvara. Ve finalde arkadaşlar, final nasıl bir finaldi? üç sıfır mağlup. Yani elim ayağım titredi. Dedim ki tamam ya bu yenildik yani. Burada artık maçı alma şansımız yok. Attım iki gol dedim üç iki tamam hadi dönecek. Ulan adam bir daha üç tane peş peşe attı, oldu beş iki, iki tane. altı iki falan derken artık Icardi Micardi orada bastık adamlara sopayı yani. Alacağınız oğlum bu maçı alacağınız, taraftar bizi izliyor. <laughs> Peş peşe golleri arkadaşlar son saniyede yani son saniyede golü atarak turnuvayı birinci bitiriyoruz. Evet arkadaşlar çok mutluyum gerçekten elenmediğim için. Sizlere birinci bir <laughs> birincilik gösterdiğim için. Evet arkadaşlar son olarak bir maç daha yapalım ve videomuzu burada sonlandıralım. Arkadaşlar bir dahaki videoda e, şeyi indirdim. Brawl Stars oyununu indirdim. Onu çekmeyi düşünüyorum. Çok istek var kardeşlerimden. Beni seven arkadaşlarımdan, kardeşlerimden gerçekten herkese çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani beğenmeniz, yorum yapmanız, yorumlarınıza çok önem veriyorum. Yani yapılan yorumlara çok önem veriyorum ve o oyunlar, yapılan yorumdaki oyunları, istekleri gerçekleştirmeye çalışıyorum. Heyecan katmaya çalışıyorum. İnşallah siz de beğeniyorsunuzdur. Şimdi şu oyunu da bir oyun daha böyle oynayayım. Turnuvayı çok kolay geçtik arkadaşlar. Yani üç sıfırlardan döndük ama kolay elde ettik kupayı bence. Rakibimiz çok zor. Moko koymuş. Bu bizi kesin Mokoko yapacak. Ama bizde kim var? Icardi var. Yılan Mertens var arkadaşlar. Derken ikimizi de ooo çok geç atladım. Şimdi Icardi bir sıfır mağlubuz. Icardi mükemmelsin dostum. Oliveira Sacha Boey neredesin dostum, gel hadi. Dubois'un ortası Mertens, Rashica, Icardi yapma bunu. Adını andığım halde goller geliyor. Rakip asıldı Joker'e.
Şimdi zıpladık, vurduk ama vuramadık dedik gibi bir şey. Hadi dostum yapma bunu. Joker gelince şut şekilleri de değişiyor rakibin. Şimdi Icardi'yi vuramadı. Mertens uzaklardan. Sen var ya yapıştırıcısın dostum. Of, Joker, Joker, Joker. Her golde bir Joker arkadaşlar. Neyse, Jokerleri bitti herhalde arkadaşın. Ama biz de bittik. Evet, gerilerden çok maç çevirdiğimiz oluyor. Biz bize güvenin. Biz kaybetmek için değil, kazanmak için buradayız. Hadi dostum. Allah be. Çok sert geliyor onun şutları. Bizim karakter ona göre biraz daha zayıf kalıyor. Ama pes etmek yok arkadaşlar. Şu anda altı beş. Hiçbir şey bitmiş değil. Biz Icardi'mize, Mertens'imize, Oliveira'mıza, Raşica'na, Sacha Boey'e, Dubois'ya, Abdülkadir'e güveniyoruz. Nilsson'a da güveniyoruz. Tabii ki kalede Muslera var. Muslera. Ah be, bu sefer bittik arkadaşlar. Galiba bu sefer maçı çevirme şansımız artık kalmadı diyecektim. Bir gol daha geldi. Şimdi altı yedi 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 maçı uzatalım. Ya Hero ya Mero, ya o kazansın ya biz. Hadi dostum. Icardi aldı Mertens. Oliveira frikikten kullanıyor. Dönen topu Sacha Boey. Sacha Boey, Icardi'nin son golü yedik. Yedik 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 arkadaşlar. Yapacak hiçbir şey yok. Galiba bu maçı kazanamayacağız. Yapacak bir şey yok. Elimizden geleni yaptık. Arkadaşımız da çok güzel oynadı. Yalan yok. Ve maçın galibiyetini Mokoko aldı. <laughs> Evet, Raina Russell S X Mokoko takımından başarılar diliyoruz arkadaşa. Bol şans. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz böyle. Bir maçımızda kaybedelim değil mi yani? Koskoca turnuvayı kazanmışız. Arkadaşlar e, like atmayı unutmayın. Abone olun. Arkadaşlarınıza önerin arkadaşlar. Ne kadar çok like gelirse, beğeni gelirse, izlenim gelirse yani. Şimdi yüz on. En son benim videolarımdan bir tanesi yüz beğenilmiş. yüz on. yüz on kişi izlemiş yani. yüz on bir olduğu zaman bu videoyu atacağım. En son videomun eğer başarı gösterirse yüz on bir olursa bunu atacağım. Eğer bu da daha çok izlenirse bu sefer Brawl Stars çekeceğiz. Ee, çok istek var. Bu, bu videomuzun altında da e, yorumlarınızı göndermenizi bekliyorum. Ne kadar çok istek olursa o kadar çok o e, isteklere uymaya çalışıyorum. Yani sizin isteklerinizi yapmaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu videonun sonuna geldim. Hepinize hoşça kalın. E, sağlıklı kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.